Efendim selamünaleyküm. Rabbimin selamı üzerinize olsun. Emin Eğitim YouTube sayfası üzerinden yapmış olduğumuz Ramazan programlarımıza devam ediyoruz. Bugün ise çok kıymetli bir misafirimiz, kıymetli hocamız bizlerle birlikte olacak. Rabbim razı olsun hocamızın hizmetlerinden. Kendisi Atatürk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Tarihi ve Sanatları Bölüm Başkanı kıymetli Profesör Doktor İsmail Altun hocamız bizlerle birlikte. Hocamız hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah, sizleri sormalı.
Elhamdülillah hocam, sizleri gördük daha iyi olduk.
Siz de iyisiniz.
Ebubekir hocamızla birlikte hazır böyle ilim deryası hocamızı bulmuşken böyle hem bir ilminden istifade edelim hem de Ramazan'ın bereketini alalım diye. Ebubekir hocam,
Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebubekir kardeşim.
Ramazan şerifleriniz mübarek olsun. Bizleri mübarek kılsın inşallah.
Amin cemiyan. Hepimizin mübarek olsun. Allah razı olsun.
ilk soruyu hazır hocamızı yakalamışız. Sizden mi alalım, bizden mi alalım?
Siz buyurun.
<laughs> Allah razı olsun. Hocam tek kelimeyle orucun hikmeti nedir? Böyle tek kelime ama böyle etkili bir kelimeyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Teşekkür ediyorum. Programımızı hayırlara vesile kılsın diye başlayalım. Duayla başlayalım. Şimdi bugün orucun hikmetleri üzerinde duracağız anlaşılan. Orucun hikmetini Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak tek kelimeyle bize bildiriyor. Euzu billah, bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Kutibe aleykumus siyam. Size oruç farz kılındı. Kema kutibe alellezine min kablikum. Sizden öncekilere de farz kılındığı gibi. Nitekim sizden öncekilere de farz kılınmıştı. Daha önceki ümmetlere de demek ki oruç ibadeti farz kılınmış. Niye farz kılındı? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki siz ehli takva olursunuz. Yani bir takım şeylerden sakınırsınız. Sizi tehlikeye götürecek şeylerden, zararlı şeylerden, Cenab-ı Hakk'ın azabından, gazabından sakınırsınız diye size bu ibadeti farz kıldık. Şimdi sakınma duygusu veya takva duygusu kazanalım diye Cenab-ı Hak bize bu orucu farz kılmış. Tek kelimeyle takva duygusu kazandırmak için oruç bize farz kılındı. Yani aslında orucun sebebi, hikmeti ya da faydası nedir dediğimiz zaman tek kelimeyle takva deriz. Takva duygusunu kazandırmak. Niye? Çünkü takva insanın kadru kıymetini, şerefini yücelten bir duygu. Nereden biliyoruz? Hucurat suresinden biliyoruz. İnne ekremekum indallahi etkakum. Sizin Allah katında en değerli olanınız, en şerefli olanınız, en kıymetli olanınız, Allah'a karşı en fazla saygısı olanınızdır. Yani etkakum, takva derecesi en yüksek olanınızdır. Dolayısıyla bizim kalitemizi artırsın diye Cenab-ı Hak, yani insanı insan yapsın tabiri caizse, insana insani değerleri kazandırsın diye Cenab-ı Hak oruç ibadetini farz kılmıştır.
Hocam mesela orucu takva diye boyut açtık. Tek kelimeyle takvadır dedik. Bu takva oruç yönümüzü nasıl geliştirecek? Oruç yönüyle birlikte takva. Hani mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde beyan eder ki Reyyan kapısı vardır. Takva, o Reyyan kapısıyla alakalı bir muhakkak bir sır vardır. O sırrı nasıl anlamamız lazım hocam? O takva ve oruç boyutunu.
Şimdi İmam Gazali Hazretleri'nin malum İhya-i Ulumiddin isimli eseri vardır. Orada takva bahsini okuduğumuzda şunu görüyoruz. Takvanın dereceleri var. İşte dört ayrı dereceden bahseder Gazali rahmetullahi aleyh. Der ki bir mümin haramlardan uzaklaşmış, farzları ifa ediyor ise bu adamda belli bir ölçüde takva vardır. Yani Allah korkusu vardır, sorumluluk duygusu taşımaktadır. Ama bir mümin düşünelim ki haramlardan uzaklaşmış ama diğer taraftan şüpheli şeyleri de terk etmiş. Şüpheli şeylerden de sakınmışsa eğer bunda da takva vardır ama bunun takva derecesi diğerine nazaran daha üst seviyededir. Bir mümin düşünelim ki haramları terk etmiş, şüpheli şeyleri terk etmiş, harama düşerim endişesiyle ya da nefsi terbiye etme maksadıyla helallerin bir kısmını da terk etmiş. Mübah olan bazı şeyleri de terk ediyorsun. Bu adamın takva derecesi üçüncü derecede, bakın bir üst seviyede. Ama bir insanda var ki mesela haramları terk ediyor, şüpheli şeyleri terk ediyor, mübah olan şeyleri bir kısmını terk ediyor ve öyle bir hal almış ki gönül dünyasında, kalbinde masivaya yer yok. Artık her şey Allah için. Hani bir hadisi kutsi var ya, benimle bakar, benimle konuşur, benimle tutar, benimle yürür şeklinde. Yani masivaya yer kalmaz. Artık alır Allah için, verir Allah için, oturur Allah için, kalkar Allah için. Artık onun bir an bile ibadetsiz bir durumu söz konusu değil. İşte bu adam takvanın zirve boyutundadır. Bu adam ihsan mertebesini yakalamıştır. Takvanın zirvesi ihsan mertebesidir. Onun için bu ihsan mertebesine gelen şahıs cennetin Reyyan kapısından da girer, istediği kapıdan da girer. Bu bazı kardeşlerimiz hani helal olan şeylerin bir kısmını niye terk ederim ki diye belki akıllarına soru takılabilir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet-i kerime var. Euzu billah bismillah. Ya eyyühellezine amenu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum diye. Ey iman edenler, Cenab-ı Hakk'ın size helal kılmış olduğu şeylerin tayyibatını haram kılmayın. Temiz olanlarını haram kılmayın. Şimdi ehli tasavvuf burada özellikle der ki helal olan şeyler zaten temizdir. Bakın tayyibati ma ahallallahu lekum. Helal olan şeylerin temiz olanların. Helal zaten temiz. Temizin temizini demektir bu. Yani mübah olan şeylerin bile bir kısmını terk etmelisiniz ki ihsan mertebesine ulaşasınız anlamında. Bu şekilde algılarlar şeyi, yorumlarlar ayeti kerimeyi. Şimdi zaten oruca bakıyoruz. Oruç teslimiyet duygumuzu geliştiriyor. Bize teslimiyet bilinci veriyor. Niye? Şimdi Cenab-ı Hak helal olan bir takım şeylere yaklaşmamızı yasaklamak suretiyle bizi eğitiyor. Nefsimizi terbiye ediyor. Hanımın sana helaldir, nikahlındır ama belli saatlerde yaklaşma diyor. Yani bel ve mide şehvetiyle alakalı bir takım engellemeler var. Halbuki onlar daha önce helal idi. Helal olan şeylere yaklaşmamak suretiyle teslimiyet bilincimizi iyice kökleştiriyor Mevla. Yani helal olan şeylere yaklaşma diyen Mevlamıza biz eğer teslim oldu isek haramlara yaklaşmama hususunda Evleviyetle teslim olmuşuzdur demektir yani. Bu yönüyle oruç nefsi hakikaten terbiye ediyor.
Evet hocam, öyle zaten Medine-i Münevvere'de sahabe-i kiramın da aynı şekilde Allah'ı görmüyorlar ama görürcesine bir teslimiyetleriyle bir Ramazan-ı Şerif'te bir ihyaları vardı, bir duyguları vardı. Az önceki dediğiniz gibi bizim için en güzel örnek olan Asr-ı Saadet dönemi. O Asr-ı Saadet dönemindeki zaten en güzel modeller bizim aslında en iyi rol modellerimiz.
Kıymetli hocam, ihsandan bahsettiniz. Cibril hadisesini biliyoruz. Biraz daha bunu böyle bir anlayabilmemiz, ihya edebilmemiz açısından ihsan nedir? Peygamber Efendimiz bunu bize nasıl öğretiyor? Cebrail Aleyhisselam tarafından bize nakli nasıl oluyor?
Malum Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashab-ı kiramla bir arada bulunurken Cibril aleyhisselam insan suretinde geliyor. Yaşlı suretinde hatta geliyor, böyle sakallı, beyaz elbiseli bir şekilde geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kendisi bir takım sorular soruyor. Önce iman nedir, sonra İslam nedir, sonra ihsan nedir diye soruyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman nedir sorusuna o amentü'de bizim bildiğimiz altı maddeyi sıralıyor. Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete ve kadere iman şeklinde. İslam nedir deyince bizim bildiğimiz İslam'ın şartını kelime-i şehadetle beraber, hani bir hadis var ya, buniyel İslamu ala hamsin şehadete la ilahe illallah. Yani oradaki 5 maddeyi sıralıyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kelime-i şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek diye. Sonra وَمَا الْاِحْسَانُ ya Resulallah, ihsan nedir diye sorunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el ihsan en ta'budallaha keenneke tarah fe illem tekun tarah fe innehu yarak buyuruyor. İhsan senin Allah'ı görüyormuş gibi ona kulluk etmendir. Her ne kadar sen onu görmezsen de o seni görüyor bilinciyle hareket etmendir yani. Yani ihsan her an tapınma halinde olmak. Yani rahmetli Sezai Karakoç ifadesiyle bizim rahmetli oldu ya. O diyor ki mümin her an tapınma halinde olmalıdır. Bir kitabında hakikaten çok hoş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? وَلَا تَكِلْنِي عَلَى نَفْسِ طَرْفَةَ عَيْنٍ. Ya Rabbi beni nefsimle bir an baş başa bırakma. Bir an baş başa bırakma. Sonra ne buyurdu? عُعِلَتْ لِيَلْ أَرْضُ mescide. Yeryüzü bana mescit kılındı. Bakın, yeryüzü bir ibadethane ve beni bir an ibadetsiz bırakma Allah'ım diyor. Nefsimle baş başa bırakma. Onun için merhum Üstad <laughs> Sezai Karakoç'un dediği gibi hakikaten yani mümin her an ibadet halinde olmalı. Müminin ibadetsiz bir anı düşünülemez ki. Yani çok af buyurun, lavaboda geçirmiş olduğu anı bile eğer bir niyete mukarin ise, hani usulü fıkıhta çok güzel bir kaide vardı. Ne derler? İyi niyetler mübahları ibadetlere dönüştürür. Mesela mübah olan işler vardır.
Oturma gibi, kalkma gibi, işte yatma gibi veya defi hacette bulunma gibi. Bunlar nedir? Mübahtır. Yani ne sevaptır ne günahtır. Ama sen lavaboya bile girerken, otururken, kalkarken, yatarken halis bir niyetle yapıyorsan bu işleri. Mesela lavaboya giriyorsun, abdest alma niyetiyle giriyorsun. Ha, orada geçirdiğin an bile, dakikalar bile senin lehine işler. Yani aynen öyle.
El kârda gönül yârda olacak yani hocam.
El kârda gönül yarda olacak. Dolayısıyla senin bir an bile yani ibadetten uzaklaşman söz konusu değil. İşte her an tapınma halinde olması kişinin ihsan mertebesinin ta kendisidir. Ben talebelerime zaman zaman şöyle diyorum. Arkadaşlar ihsan ne biliyor musunuz? Radara yakalanmamak.
Çok güzel.
Radara yakalanmamaktır diyorum. Radara yakalanmamak ne demek? Hani insanların radarlarına yakalanmama ihtimali var. Ama onun radarına yakalanmama ihtimalimiz olmadığına göre, her an murakabe altında olduğumuza göre o zaman her an Cenab-ı Hakk'a kulluktan ayrılmamak. İhsan bu yani. Zaten orucun maksadı da insanın takva derecesini yükseltme olunca لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, yani o takva derecesi zirveye ersin, ihsan mertebesine ulaşasınız diye Cenab-ı Hak bizi bu şekilde terbiye ediyor.
Hocam Ali İmran 190-191'de de beyan edildiği gibi اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ.
Bak güzel, iyi ki hatırlattınız maşallah. Evet.
Hocam orada bile onlar diyor ki hangi halde olursa olsunlar.
Bak. Ha. Ne güzel işte. İhsan o işte yani.
Hangi hal olursa olsun.
Ha. Yani kıyamen ve ku'uden ve ala cunubihim.
Yani yatarken, kıyamdayken
Her halde, her halükarda Cenab-ı Hak ile gönül irtibatına geçmiş.
bağlantı.
Evet.
Yani bu bir hani İsra Miraç yok. Mesela peygamberlerin miraçları, her peygamberin kendine özgü miracı vardı. İnsanın miracı da namazdır ama bir de kalpteki o takvanın miracı vardır abi.
Ya.
Evet.
Ben her defasında böyle bir kendi kendimize bir şeyler yaparken hocamızın bir dersinden de zaten biz de nasiplenmişizdir diye direkt bu ayet-i kerimede yakaladım. Diyor ki hocam, takva yolculuğu nedir? Hangi halde olursan ol, Rabbinle alakalı bağı kesmediğin anda rabıtadır tasavvufta. Hangi hal içerisinde olursan ol, yatarken de, kalkarken de, kıyamdayken de, adım atarken de senin bir radarın olduğunu, senin başında bir kişinin, bir zatın şah damarından bile daha yakın olan zatı unutmaman gerektiğini bildirir.
Ya.
Onun için bu Ali İmran suresi hocam
Kiramen katibi meleklerine kameraman meleklere der bazı latife yapar arkadaşlarım bazıları. Hakikaten öyledir yani. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Her an sizi gözetleyen kiramen katibi var. Ma nasıldı o? وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz insana şah damarından daha yakınız der Cenab-ı Hak.
Şah damarından yakınız derken zatı itibariyle değil, Allah zatı itibariyle zamandan ve mekandan münezzehtir ama Allah ilim ve kudret sıfatıyla bize bizden daha yakındır. Bizi bizden daha iyi bilmektedir, bize bizden daha kadirdir. İnnallaha ala kulli şeyin kadir. İnnallaha kad ahata bi kulli şeyin ilma yani. İlmiyle Cenab-ı Hak her şeyi kuşatmıştır ve bize bizden daha kadirdir. Dolayısıyla orada مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ diyor mesela. O Kaf suresinde. Yani ağzınızdan bir kelime dahi çıksa, bir lafız hatta, bir lafız çıksa, kelimeyle lafız arasında ne fark var? Yani ister anlamı olsun ister olmasın ağzından çıkan her şey bu lafızdır ama bir anlamı varsa o kelimedir. Yani bak orada lafız diyor. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ. Anlamlı anlamsız ağzınızdan çıkan her şeyi kaydeder orada diyor. Senin yanı başında hazır olan birisi var. Kaydeder. Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. İşte radara yakalanmamak bu yani. Her an murakabe halindeyiz. Rabbim bu şuuru cümlemize lütfeylesin.
Kıymetli hocam, takvadan bahsettik, ihsandan bahsettik. Oruçta diğer ibadetlerden farklı olarak bir açlık durumu söz konusu. Burada Rabbimiz orucun felsefesiyle, açlığın felsefesiyle aslında bizi nasıl bir terbiye metoduna sokmuş oluyor? Açlıkla ihsanı, takvayı nasıl artırabiliyoruz? Bununla takvanın nasıl bir bağlantısı var hocam?
Sair zamanlarda size helal olan bir takım şeyleri size yasaklıyorum diyor Cenab-ı Hak.
Evet.
Yani yemeye, içmeye yaklaşma, eşine yaklaşma helal olduğu halde önceden helal idi ama şu anda haram kılıyorum. Geçici olarak haram. Aynı hacca giden bir insanın hani mesela diyelim ihrama girdiği zaman kendisine bir takım helal olan şeyler haram oluyor ya, onun gibi. Oruç da bir anlamda ihrama girme gibidir. Benzer yani hac ibadetine kısmi bir benzerlik vardır. Şimdi orucun temel gayesi ya da işte hikmeti, faydası, takva duygusu kazandırmak dedik ya da takva derecesini yükseltmek dedik. Bunu nasıl kazandırıyor Rabbimiz? İşte bu yasaklamayla kazandırıyor. Önce bir insanın kalitesini artırmak için teslimiyet duygusu, teslimiyet bilinci kazandırmak suretiyle. Yaklaşma dedim, tamam ya Rabbi yaklaşmıyoruz diyoruz biz. Sonra sabra alıştırmak suretiyle. Şimdi hayat bir imtihandır. Biz müminler bu şekilde bakarız hayata. Çok güzel anlamlandırırız hayatı. Çünkü Kur'an ve sünnet ışığında hayata anlam vermeye çalışırız. Nedir hayat? Tek kelimeyle bizim için imtihandır. İmtihan nedir? İmtihan da iki şeyden ibarettir. Ya sabırdır ya şükür. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el imanu nısfan, iman iki yarımdır. Fe nisfun fis sabır ve nisfun fis şükür buyurmuş.
Yarısı şükür, sabırdadır, yarısı şükürdedir. Oruç bize ne kazandırıyor? Sabra alıştırıyor, sabır kazandırıyor. İnnallâhe me'as sabirin. Allah da sabredenlerle beraberdir. Sabır ne kadar fazla ise bir insanda o insanın kalitesi o derece yüksektir. Bakın teslimiyet kazandırdı, irademizi güçlendirdi. Sabra alıştırmak suretiyle irademizi de çelikleştiriyor Mevla. İrademiz güç kazanıyor. Sonra bakıyoruz riyadan koruyan ibadetlerin başında sabır geliyor. Aslında oruç ihlasın ta kendisidir. Oruç samimiyettir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dini tarif ederken İslam dinini tek kelime kullanmış. Ed-dinu en-nasiha. Din samimiyettir. Oruç ise samimiyetin ta kendisidir. Hakikaten bir adam oruç tutuyorsa, yememişse, çünkü onu gören yok zaten Allah'tan başka. Yani yiyebilir, içebilir ama yemiyor, içmiyor, sırf Rabbim senin rızan için yemeyi, içmeyi, şehveti terk ettim diyorsa, bu adam ihlası yakalamış demektir. Kaliteli bir kul demektir. Bak kaliteyi artıran nedir? Yani tek takva derecesini yükselten şeyler bunlar bir başka anlamı itibariyle. Kaliteyi artıran teslimiyettir. Kaliteyi artıran sabırdır. Kaliteyi artıran nedir? Biraz önce dediğimiz gibi samimiyettir. İnsanın riyakarlıktan muhafaza etmesi kendisini. Peki kaliteyi artıran nedir? Sıla-i rahim. Sıla-i rahim. Bak oruç sıla-i rahimi de güçlü kılmaktadır. Senenin belki tamamında aile bireyleri Ramazan'da olduğu kadar bir araya gelemiyorlar değil mi? Oğul başka yerde, kız başka yerde, akrabalar başka yerde ama Ramazan geldiği zaman bakıyorsun o iftar vesilesiyle, sahur vesilesiyle aile bireyleri bir araya geliyor. Dolayısıyla sevgi bağımızı da güçlendiriyor oruç. Bu yönüyle de kalite, yani sıla-i rahim varsa Cenab-ı Hak sıla-i rahim yapanlara değer veriyor, kıymet veriyor. Bunlar hep takvanın derecelerini yükselten şeyler. Bir başka madde mesela insanlığımızı fark ettiriyor oruç bize. Bu derece bizi işliyor yani. İnsanlığımızı fark ettiriyor derken yani yılın her ayında, her seviyede ya da her meslek grubunda olan, sosyal statüsü ne olursa olsun her bir müminin tutmuş olduğu bir oruçtan bahsediyoruz. Yani herkes aynı duyguyu paylaşıyor, aynı ibadeti yapıyor, mevki makam ne olursa olsun ve senenin tamamında bir anlamda eşitlik duygusunun ifadesi, yani eşitliğin ifadesi daha doğrusu oruç. Yani mevkin makam ne olursa olsun, samanın serveti ne olursa olsun insan olduğunu fark et ya. Bütün kardeşlerinle aynı ibadeti aynı anda yap, aynı anda ye, aynı anda kes, yemeği kes. İşte bakın sahura kalkıyoruz, iftar yapıyoruz. Bütün kardeşlerimiz de aynı anda. Ve senenin, yani kameri aya göre yapıyor ya Cenab-ı Hak emrediyor ya, senenin her anında bize oruç tutturuyor. Yani her anında derken gün itibariyle onu kastediyorum. Her ayında, her gününde bize oruç tutturuyor. Mesela ömrü uzun olanlar 12 ayın 12'sinde de oruç tutuyorlar. Mesela ben geldim 54 yaşına. Mevla herkese hayırlı ömürler versin. <laughs> İçinde de bize 54 yaşına ben senenin tamamında oruç tuttum.
Evet.
Hatırlıyorum ben mesela Ağustos ayında oruç tutmuştum. Yani çocukluk yıllarımda. Tekrar tuttum. Devam ediyor yani. Biraz daha Mevla ömür verirse bir daha yani tekrarlıyoruz. Müminleri bütünleştiriyor. Vahdeti sağlıyor yani. Aynı anda acıkıyorsun, <laughs> aynı anda yiyorsun. Nerede vahdet varsa, sevgi varsa, nerede tevazu varsa, yani insaniyetimizi fark ettiriyoruz. Nerede tevazu varsa orada kadru kıymet var. O kula Allah Teala Hazretleri değer veriyor. İşte takva derecesini artırıyor bunlar. Diğer taraftan bir başka madde, merhamet duygumuzu pekiştiriyor. Yardımlaşma duygumuzu geliştiriyor. Oruç böyle bir şey. Yani aç bırakmak sadece değil. Yani siz dediniz ya hani açlık psikolojisi var. Cenab-ı Hak bizi aç bırakmak suretiyle bir şeylerin farkına varalım istiyor. Aç olanların farkına var da hadi onları doyur yani. Yani oruç tutmak aslında aç kalmak değil. Hani daha doğrusu Ramazan ayı aç kalma ayı değil sadece. Açları doyurma ayı. Açları doyuralım ki Cenab-ı Hak katında kalitemiz yükselsin. Açları doyurmak için de aç kalalım ki bir farkındalık sağlansın, bir şuur oluşsun. Açların farkında olalım, onlara yardım elimizi uzatalım diye. Son iki madde olarak belki şunları ifade edebilirim. Yani takva derecemizi nasıl oruç yükseltir sorusuna veya kalitemiz nasıl yükselir Cenab-ı Hak katında. Oruç bize bir de aziyetimizi fark ettiriyor. İnsan yemeği içmeyi terk edip aç kaldığı an aziyetini ve fakriyetini hemen fark ediyor. Ya eyyühen nas entumul fukara'u ilallah. Ey bütün insanlar, hepiniz Allah'a muhtaçsınız. Görüyor musunuz? Ya. Bakın, yemeseniz, içmeseniz ayakta duramıyorsunuz. Yediğinizi, içtiğinizi af buyurun çıkaramazsanız yine ayakta kalamazsınız. Siz acizsiniz kullarım. Mesela düşünüyorum, ya Rabbi diyorum, bizi her gün niye lavaboya gönderiyorsun, af buyur. Sonra kendi kendime cevap veriyorum. Lavaboya git, acziyetini fark et, şımarıklık yapma. <laughs> Çünkü insanoğlu şımarmaya müsait bir varlık. En üns, hani enese kökünden, enese fiilinden geliyor insan. İnsanın çeşitli anlamları var işte. Unutkan varlıktır, ünsiyet eden varlıktır denir. Bir de eneseden insan derler ki sevinen hatta şımaran bir varlıktır. Şımarıklığa müsait bir varlıktır. Onun için şımarıklık yapmayalım diye. Son madde olarak oruç bizim kalitemizi nasıl artırıyor? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Oruç tutan insanın özellikle diline çok dikkat etmesini emrediyor. İşte yalan söylemeyin, gıybet yapmayın. Yalanı, gıybeti terk etmiyorsanız Cenab-ı Hakk'ın sizin aç kalmanıza ihtiyacı yoktur tarzında buna benzer ifadeler. Şimdi sonra size birisi sataştığı zaman kavga etmek isterse ne deyin? Ben tırnak içerisinde ben oruçluyum deyin. Dilinize sahip çıkın. Yani dil eğitimi veriyor bize oruç. Dil eğitimi ve sosyal barışa ciddi anlamda katkı sağlıyor. Sosyal barışa katkı sağlıyor. Barışın olduğu yerde, dile sahip çıkıldığı yerde Cenab-ı Hak okula tabii ki değer veriyor. Bütün bunlar ne yapıyor? Bizi, bizim takva derecemizi yükseltiyor.
Kamil bir Müslüman olabilme yolunda.
Ha, çok güzel. Kamil bir Müslüman olabilmemiz için bunların tamamı bize yardımcı oluyor. Yani yine dersin başına dönecek olursa hocam, tek kelimeyle orucun hikmeti ve faydası insanı takvaya ulaştırmak, hatta en üst seviyesine ulaştırmak, ihsan mertebesine ulaştırmak, yani kişinin kalitesini mükemmel kılmak. Tek kelimeyle budur dedik. Bu şekilde toparlamış olalım.
Allah razı olsun. Hocam vaktimiz de daraldı. Yani sanki Rabbimiz bir ipucu da veriyor bize. Hani bazen çok daralıyoruz, Rabbim işte küresel çağda yaşıyoruz, imtihanlarımız çok ağır. Hani eski dönemler gibi değil, televizyonlar çok yaygın. Ama Rabbimiz şöyle bir ipucu veriyor. Kulum bir ay bunlara ara verebiliyorsun. Yani en önemli şeyin ihtiyacın olan iki bu vasfı.
Ya bir kendine dön.
Evet, onları iptal edebiliyorsun.
O
Benim için bunları yapabiliyorsun. Bunu bütün yıla da yayabilirsinin ipucunu veriyor sanki Rabbimiz.
güzel. O da başka bir konu. Tabii yani dış dünyadan böyle biraz sıyrıl, içe dönük. Şöyle bir kendine gel. Takım şeylerden uzaklaş. Daha sağlıklı olarak tefekkür edebilme, daha kaliteli bir ibadet yapabilme imkanı sağlıyor tabii aynı zamanda Ramazan bize.
Hocam şuradan bir iki tane cümle. Hocam bir iki tane cümle şöyle cımbızla seçtim. Böyle tam konu içeriğinde. Hacca benzettiniz. Haccın menasiklerine benzettik hocam.
Evet.
Haçta ihrama girdiği zaman helaller bile bazen haram oluyor.
Haram oluyor.
Öyle ki ihram giyene de Allah muhrim, yani en sevimli insan silüetinde gösteriyor. Allah'ın indinde ihramlı olan insan kadar sevimli bir insan yok.
Yani muhterem de oradan geliyor.
Muhterem de oradan geliyor.
<laughs> Sevimli, saygın,
Muhrim, muhteremden. Şimdi öyle ki <laughs> dokunulmaz.
dokunulmaz.
Öyle ki hocam şimdi orada insan ihramlıyken muhrimdir. Yani Allah'ın en sevimli halidir. Biz de hocam oruçluyken şunu diyebiliriz. Oruçluyuz. Az önce ben oruçluyum diye tırnak içinde aldığımız konuyu şöyle diyebiliriz. Ben Allah'ın özel kuluyum. Ben ona canı gönülden iman ettim. Teslim oldum. Tabiri caizse ben artık onun o Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri yalnız bana kulluk etsinler diye yarattım ayeti kerimesinin muhatabıyım.
Ben muhatabıyım, evet.
Muhatabıyım.
Ben kulum, Allah'ım sen kulluğunu kabul eyle.
Kabul et. Yani bu muhtemelen ihramlıyız.
Evet.
Evet, yasaklar var. İhramdan çıkmak için ne yapmak lazım? Belirli ritüeller yapmak lazım. Çıkalım. Bizim de herhalde ihramdan çıkışımızda Kadir Gecesi gibi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek kalbine, gönlüne, tertemiz ruhaniyetine damla damla inen o Kur'an ayetlerinin tam tecelli etmiş olduğu gölge içerisindeyiz.
İnşallah.
Ya.
Hocam Allah razı olsun sizden.
Amin cümlemizden. Rabbim Kadir Gecesi'ne de ulaşmamızı nasip eylesin.
Amin.
Evet, öyle diyelim. Aslında bu tabi hac ibadetine benzettik. Hani bir takım helal olan şeylerin haram kılınması itibariyle bu namazda da var. Dikkat ederseniz.
Evet.
O muhrim dedin ya, ihtiram dedim, muhrim dedim. Dikkat ederseniz o ilk tekbir de tahrime tekbiridir. <laughs> Aynı muhrim. Bak orada da takım şeyleri haram kılma tekbiri yani başlarken takım şeyler helaldi. Namazda artık tahrime tekbiriyle onları yapmak haram kılındı. Namazda yemek, içmek, işte cinsi münasebet vesaire bunlar nedir?
Evet.
Yasaktır. Evet.
Allah razı olsun.
Bu yönüyle ibadetler birbirine benzerler.
Allah razı olsun.
Kıymetli hocam, ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli takipçilerimiz, bugünlük de programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.